Ben be bir eşide kardeşim bundan iyi yürüyor embesil. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün spor yapma oyunu oynuyoruz. Daha çok istiyorsanız beğenerek bunu sağlayabilirsiniz. Önce butona sakın önceki değişik oyuna bölümüne gidebilirsiniz. Sağ alttaki butona basarak da abone olabilirsiniz. Diğer videolardan haberdar olmak için. Şimdi başlıyoruz. Bu oyun QWOP, yani hepimizin bildiği gibi veya oynamışsınızdır, aşağıda linki var. Sıkı yürümeye çalışacağız. Ama çok zor. Hadi yapabilirsin bunu. Bu oyunun alayı bu zaten, ölüp ölüp durmak. Şimdi sakin olalım. Biz bunu yapacağız. Biz ne istiyoruz? Yürümek istiyoruz. Yürüyelim. Evet, ayağım kırıldı. <laughs> Şimdi ilk ö, birinci adım, tamam, birinci adımı attık. Hadi bir nokta sekiz santim benim rekorum. Boyumdan bir boyum kadar. Bir kendi boyum kadar yürümüşüm. Ah, ah gidiyorum. Gidiyorum. bir altı oldu. bir sekiz. Böyle böyle yavaş yavaş gitsem olmaz mı? Dur bir daha ayağını öne at. Ayağını öne at. Ayağını öne at. Adım atmak yok. Ay ayağına ne oluyor? Geri zekalı ayağını kırdı. Şimdi bak. İlk Q'ya basıyoruz, tamam mı? Birinci ayak öne. Sonra onu P ile P ile geri çekiyoruz. Sonra diğeri hemen diğeri. <laughs> Embesil, embesil. Şimdi birinciyi çektik. İkinciyi de çektik. Hayır abi, Michael Jackson yapmayacaksın sen. Dur, niye düşüyoruz? Niye düşüyoruz? <laughs> Ya çok embesil bir oyun bu ya. Tamam, birinciyi çek. İkinciyi at. İkinciyi at. Ananı at sen. Ananı. Şimdi birincinin ayağını çekiyorum, tamam mı? Birincinin ayağını. Sonra ikinci geliyor. Ya biz neden böyle şey yapamıyoruz? Küçükken sporcu olmak için buralara kadar geldim. Ama bilmiyorlardı ki torpille geldim. Sonra işte böyle amele gibi yürümeye çalışıyorum. Diğer koşucular beni geçti, ben bir salağım. Böyle durayım. My tip tip tiririt tit tiririt tit tiririt tit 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 tiririt tit tiririt. <laughs> Aa, böyle gidebiliyorum. Tit tit tiririt tit tiririt tit. Dur dur, embesil oldu. Dur, ayağını öne getir embesil, niye ölüyorsun? Bunu çözeceğiz beyler. Bunu çözeceğiz şimdi. Ayağın öne. Evet, süper. Süper kaldırdın. Şaha kaldırdın. Hepimiz senin altında kocamanı gördük. Küçük küçük koşucuyu gördük. Senin adın koşucu olsun. Benim adım koşucu. Bunu yapabilirim. Ananı yaparsın sen, ananı. Hadi hadi. Ah, tamam oldu. İkinci ayağı attık. Şimdi onu çek, onu çek, diğerini at. Aynen aynen, süper gidiyorum. Süper gidiyorum. Diğerini at. Diğer an. Yürüyebilirim. <laughs> Yürüyebilirim. Yürümek bu hayatta en güzel şey. Bunun değerini bilin. Hadi siz de rekorlarınızı yazarsınız yoruma. Oynayın, benimki de bu videodaki olur işte. Beni geçebilecek misiniz? Ben pek sanmıyorum üçü geçebileceğimi. Böyle yavaş yavaş yürüsem ya. Embesil boks çuvalı gibi yere düşüyor ya.
Acaba bunda kaç yapan var? Ben bu oyunu çözeceğim birader. Ben bu oyunu çözeceğim. Ben bu oyunu bok çözerim. Du, bunu yapacaksın. Dırırırırırım. Bunu yapacaksın. Dırırırırırım. Direkt yeri yala sen bence. Böyle yap. Yap. Tamam, boğazıma tükürük kaçtı. <laughs> Gidelim hadi. Hadi arkadan gaz müziği ver. Dırırırım. Dırırırım. Dırırı. Ölüyorum. <laughs> Tamam beyler, ben bu oyunu çözeceğim, tamam mı? Dur. İlk önce ya ben neden yapamıyorum? <laughs> Beyler bunu yapıyorsunuzdur belki bazılarınız. Sonra bana embesil diyordunuzdur şu an. Evet, Allah belamı versin. Adam şaha kaldırdı, ayağını götüne sok, tamam mı? Şimdi dur. Konsantre olmak. O ana amaç konsantre olmak. Ayak ucunda durdu. Dur. Dur, kıpırdama. Şimdi ilk sol ayak. Sonra sol ayağı eklemini oynat. Tamam, sonra sağ ayak. Direkt hızlı oynatmayacaksın. Hadi abi. Sonra diğeri. Ya ben karıştırıyorum. Adam bir insan bu kadar böyle hareket yapamaz zaten. Sen torpillisin diyorum, inanmıyorsun. Bak, yarışı geri giderek kazanalım ben. Bence geriye gidelim biz. İleri değil, geri gidelim. Şöyle geriye gitsene. Ha aynen. Bak daha hızlı gidiyorsun. Bence geriye gidelim. Zor olanı başaralım. <laughs> Abi çok saçma ya. Vallahi çok saçma ya. Ya bak. O'ya basıyorum. Ayağını öne at. Aferin. Ben de yürüyorum bak burada seninle. Ama ben düşmüyorum. Olacak. Olacak. Salak seni. Salak. Hayır abi, neden sen? Neden ben? Neden biz bu duruma geldik? Onu söyle. <laughs> Hadi. Oyan öne at. Dırırırım. Dırırırım. Ben be bir eşide kardeşim bundan iyi yürüyor embesil. Sen o atleti hak etmiyorsun. O büyük adam atletini hak etmiyorsun. Sen bu bacakları hak etmiyorsun. Bu kadar seksi bacakların olamaz senin. Hadi koşucu. Benim sözlerimen, sözlerimden gaza gel ve uç. Özgür ol. Özgür ol. <laughs> Özgürlüğünü sikeyim senin QWOP. QWOP diye oyun mu olur ya? <laughs> Böyle durayım ben. A, şey gibi, heykel gibi yapayım böyle. Ara sıra dilimi çıkarayım falan. <laughs> Hadi. Derererem. Derererem. Dem dem. Şimdi ö, öne at ayağını. Hangisiydi? Sağ, sağ ayak arka mıydı? Aynen. Sağ ön, sağ arka, sağ ön, sağ arka. Oh, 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 oh. Gidiyorum. Gidiyorum. Hadi böyle embesil gibi yürüyebiliriz. Hadi. Hadi. Hadi.
Hop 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 hop. La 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 la. Oyunun bugünü buldum. Çılgınlarcasına gidiyorum. Gidiyor. Dur dur bozulma. Ho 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 ho. sekiz metre beni geçemezsin sen. Sen kar karşımdaki sana söylüyorum, bak bakmadan oynuyorum, o kadar proyum ki. Beni geçemezsiniz, hepinize meydan okuyorum. This the N D N G ailesi family. Family ne? N D N G ailesi Turkish. on iki metre, on iki metre. Abi bildiğin embe geri zekalı gibi, embesil gibi ilerliyoruz böyle. Taklidini yapsam ı, ı falan olurum yani. Yapayım mı? Düşünsene yerde sürünmeye başlıyorum. Evde böyle dolaştığını düşünsene, annenin yanına gidiyorum böyle. Ü, ü. Su ver. Su. <laughs> Tamam dur. Ama gidebiliyoruz harbi. Adam dizlerinin üstüne yürüyor. Evet aferin. Her zaman umut vardır. Her zaman umut vardır. Biraz daha hızlı olalım. Biz nasıl geri düştük lan? İlerlemiyoruz galiba. Yer zemin mi değişiyor anlamadım. E, ileride düşsene engel geliyormuş. Engele kafa atarım valla. Tamam en azından ilerliyoruz yavaş yavaş da olsa, değil mi? Hop. Ha bak, mantık süper. Bak şu ayağın seksiliğine bak. Şu ayağın başından başlayacaksın, şu ucundan ucundan başlayacaksın. Aşağıdan yukarıya doğru yalayacaksın bu adamı. Sonra yürümemek neymiş görecek. Bak yer çekimi fazlalaştı galiba. İlerleyemiyorum. Hop. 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 Hadi sene embesil. Dın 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 dın. <laughs> Dın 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 dın. Oğlum yirmi iki metre yaptım. Beni geçen yoktur. Facebook grubumuza me-, fotoğraf olarak yollarsınız. Bu oyundaki rekorlarınızı kapıştırırsınız birbirinizle. Yoksa olmaz bu. otuz metre yapıp bırakacağım. Hayır, otuz bir metre yapıp bırakacağım hadi. Oraya kadar pes etmek yok. Dın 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 dın. İyice adamın ayakları mala bağladı yalnız ha. Daha demin daha güzeldi. Aynen bak böyle daha güzel. Tam olayı çözdüm bak. Bir dizimizin üstünde duruyoruz. Sonra diğeriyle yolluyoruz. Siz de bu taktiği uygulayın. Yürümeye ne gerek var? Dizini yere koy ve diğer ayağınla ileri doğru git. İmkansızı başar. Kendini bir kuğu gibi gör. Kelebek veya bir yengeç. otuz bir, otuz bir. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Heh, geldim. otuz bir, otuz bir. Hayır. Hayır. Tamam işte bu kadar. Hepinize meydan okuyorum N D N G ailesi. Burada otuz bir otuz otuz bir nokta iki yaptım. Sizle kapışmak istiyorum. Daha çok bunun gibi QWOP gibi videoları önerebilirsiniz aşağıda yorum olarak. Sağ alttaki butona basarak da abone olabilirsiniz kanalımıza, takip edebilirsiniz. Diğer videolardan bir sürü videolarım var. İzleyebilirsiniz severseniz. Sosyal medya hesaplarımdan da beni takip etmeyi unutmayın. Tam şuradaki videoya tıklayarak işeme oyununu oyunu <laughs> izleyebilirsiniz. Evet çok değişik bir oyundu. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Siz neden ailesiniz bunu unutmayın. Bye bye. Yaptım! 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 Çılgınca eğlenin diye ama manyak şeyler var. Bulması çok zor. Lanet olsun. Neyse tamam bir daha yapalım aynısını. Orada bir sürü kod var oyunda ya. Vallahi hepsini bilmiyorum ama birkaç